Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün PES Mobile Şampiyonlar Ligi yamasını nasıl indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle Telegram'a giriyorsunuz. Jafernir yazacaksınız. 2K aboneli olan. Burada Futbol Şampiyonlar Ligi yaması olacak. Bu arada Jafernir abinin de kanalına abone olmayı unutmayın. Severim. Burada indir diyecek. Siz indireceksiniz. Ben de indirildi zaten. Sonra indireceksiniz. Zaçver'den gireceksiniz buraya. Sonra indirilenler kısmına gireceksiniz. Ben biraz fazla APK indiriyorum. Buradan eFootball Şampiyonlar Ligi yaması çıkacak. Buradan çıkar diyeceksiniz. Göstereyim hatta ben de. Buraya Ja Fen Rir göstereyim. Jafenrir normal çizgi YT yazacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Ben de indirili, o yüzden bir daha indirmeyeceğim. Sonra bunu indir diyeceksiniz. Bu kadar ve indiriliyor. Bu arada girdiğinizde hani sonrasında eFootball diye bir tane bug oluşacak. Orada normalde eFootball indirdiğinizde bir animasyon çıkar. O uygulamada yok. Bir 10-15 dakika sizi bekletecek orada. Sonra oyuna gireceksiniz. Normal eFootball gibi takımınızı falan seçtirecek. Bu kadardı yani.